Gülhayat.
Ablacığım bir şey deme. İyiyim ben, çıkacağım.
Bu halde mi?
İlk defa ağlamıyorum abla. Çıkacağım ben.
Gülhayat ne zaman çıkacak?
Bilmiyorum Halit Bey.
Danimarka'yı çağır.
Peki.
Defolun lan!
Keyfimin kahyası mısın? Ben de para veriyorum buna.
Yaşa Lütfü amca. Ağzına sağlık.
Eğlenmek bizim de hakkımız.
Ulan Lütfü! Amcaoğlunun iki seneti var. Kimde? Bende. Günü de yaklaştı. Senin de kayınçonun senetleri bende. Onların da günü yaklaştı. Ee, oğlana vereceksin değil mi? Ama geleceksin benim kapıma para diye. Ya sen? Ha? Ayranı yok içmeye. Ulan önce sen borcunu öde be.
Eğer senetlerinizi vaktinden önce tahsilata koyarsam mahvolursunuz. Ben olmasam ölürsünüz ulan.
Ay, Halit Beyciğim rica ederim.
Çıkın dışarı. Kes, çek dışarı.
Ama...
Çek dedim. Çekin, tanıyın. Siz de. Çekin. Çabuk. Çabuk.
Şimdi ne yapacaksın Halit Bey? Yine mi tehdit edeceksin beni? İstediğini yap. Korkmuyorum senden.
Affet beni. Gülhayat affet beni. Beni kandırdılar Gülhayat. Olmayacak düşünceler soktular kafama. Ama ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Çok. Bağışla beni.